Ahlaki reziletler üzerinden toplumsal kamuoyunda gündeme gelen bir takım istismar konuları, esasında burada ahlaki özelin istismarı da söz konusu. Çünkü insanın bir özel yaşam alanı var. Bugün mahremiyetin sınırlarını konuşurken bu alanın sınırlarını da artık yeniden biçimlemeye çalışıyoruz, konuşmaya başlıyoruz. Diğer taraftan bir de kamusal alanımız var. Biz özel alanımızdaki her şeyi kamusal alana açamayız. Sınırlarımız var o alanda ve sadece ailemizde kalması gereken mahrem alanlarımız var. Bu alanı ifşa ettiğinizde, sosyal medyada paylaştığınızda esasında bir sürü istismara konu olacak kapıları da kendi elinizle açmış oluyorsunuz. Bunu açtığınızda da önce kendi ahlaki hassasiyetlerinizi tartışma konusu yapıyorsunuz. Diğer taraftan da toplumsal ahlaka zarar verecek bir ifşa kültürünün de parçası haline gelmiş oluyorsunuz. Çünkü o alanı, özellikle bu mahrem alanın sınırlarını bizden sonraki nesillere anlatmamız lazım. Onları yaşatabilmek için. Çocuklarımız nasıl bir aile ortamında yaşıyorlarsa anne babayı model alarak hayata bakıyorlar. Anneden babadan öğrendiği ahlaki erdemleri ya da öğrenemediği bir takım eksiklikleri ileride anne baba olduğunda kendi evlatlarıyla, çocuklarıyla kuracağı aile yuvasında aktarıyor ya da aktaramıyor. Böylece ahlaki yüksek değerler maalesef dejenerasyona, bozulmaya konu olmaya başlıyor. Reziletler üzerinden bir yaşantı, bir sosyal hayat tasavvur etmemiz mümkün değil. İslam ahlakında çizilen çerçeve aslında insanın fıtratına, tabiatına en uygun yaşantının nasıl mümkün olacağı ile ilgili.